Haberes ekibi olarak bugün vatandaşlara ev kiralarını sorduk. Balıkesir'deki ev kiraları sizce nasıl? Pahalı, çok pahalı. İlk, i̇lk kendi evim var yoksa pahalı yani. 15 tane aşağı ev yok. Emekli insan 17 bin lira maaş alıyor. 15'ini kirayı veriyor. Sonra ne yiyecek ne içecek. Pahalı bence. Zaten emekliler maaşı az. Bir tane daire var çalışırken yaptık. Olmasa yandıydık. Yani aç kalacaktık. 50 bin lira ev kirası mıdır olur kardeşim? Ne tarafta oturuyoruz? Bahçeli evler. Ne kadar kiraydı? Ev kendimin. Kiracılara çok üzülüyorum. 20 bin liradan başlıyor. Allah kiracıların yardımcısı olsun. Memnun kiralardan? Çok memnunum, süper. <laughs> evet, 10 numara. Nerede duruyoruz? Dursun Bey'deyiz. Dursun Bey'den Küçük köy gibi bir yerde 15-20 lira. Nasıl sizce fiyat? Çok fazla. Balıkesir'de öğrencisiniz. Ev kiraları nasıl sizce? Pahalı olduğu için yurttayız. Yurttayız pahalı olduğu için. Ben geçen sene evdeydim, şimdi yurda geçtim pahalı olduğu için. Balıkesir öğrenci şehrimiz. Evet, bu anlamda öğrenci şehri, aktiviteleri, güzel konserler falan. Sadece kiralar mı pahalı? Kiralar pahalı. esnafın belli bir kısmı pahalı. Hapsın öğrenciler. Yaşayamıyoruz. Bayağı yüksek. Kirada mıyız? Yok, ev sahibiyiz. Kiracılara ne söylemek istersiniz? Bir şey diyeyim mi Pahalı ya. Balıkesir küçük bir şehir yani. Bu kadar olmaması gerekiyor. Biraz daha indirim yapalım. Öğrencilerin dostu olalım. Öğrenciler eve çıkamıyor yani bu durumda.